İyi akşamlar hanımlar. Yeni bir derste tekrardan birlikteyiz. Hazırsak başlayalım. Aldım yukarıdan nefesi. Aşağıda boşalttım. Tekrardan al nefes. Aşağıda boşalt. Açtım biraz bacaklarımı. Aldım yukarıdan nefesi. Küçük küçük öne doğru esniyorum. Tekrardan geldim. Aldım nefes. Tekrar yapıyorum. Nefes. Son kez. Nefes. Git sağa. Git sola. Aşağıdasın. Geridesin. Biraz daha bacaklarımızı açıyoruz. Esnedim sağa. Esnedim sola. Ortadayım. Öndeyim. Gerideyim. Tuttum bileklerden kapandım. Çok güzel. Şimdiki hareketimiz yanları esneteceğiz. Hazırsak başlayalım. Aldım yukarıdan nefesi. Gittim sağa. Tekrar sağ. Al nefes, boşalt. Al nefes, boşalt. Son kez, boşalt. Bırakmayalım. Tekrardan diğer tarafa geçiyoruz. Al nefes, boşalt. Al nefes, boşalt. Son kez, boşalt. Çok güzel. Uzattım kolumu, getirdim diğer kolumu, tuttum, esnedim. Uzattım diğer kolumu, tuttum, esnedim. Tekrardan uzat kolu, çek, esne. Uzat kolu, tut, esne. Çok güzel. Evet. Şimdi tekrar bacaktayız. Aldım nefes.
Aldım nefes. Aldım nefes. Son kez. Çok iyi. Al nefes. Al nefes. Al nefes. Al nefes. Çok iyi. Tut şuradan, esne. Tut şuradan, esnet. Tut şuradan, esnet. Tekrar, çok iyi. Eller arkada. Yanda gösteriyorum hareketi iyice algılamanız için. Hazırsak başlayalım. Çekmeleri yapacağız. E, ayağımızı, topuklarımızı ellerimizin içine vurmaya çalışacağız. Hazırsak başlıyoruz. Çek. Çek. Beş, dört, üç, iki, bırak. Çok iyi. Dinlen. Al nefes. Boşalt. Tekrardan al nefes. Boşalt. Hazırsak önde çekmeleri yapacağız. Gösteriyorum yanda. Ellerimiz hareket etmeyecek şekilde sabit. Sadece bacaklarımızı çekeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Çek. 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 Bırak. Çok iyi. Al nefes. Boşalt. Al nefes. Boşalt. Çok iyi. Eller yanda. Topukları çekeceğiz. Hazır. Çek. Çek. Beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Salla kolları, bacakları. Al nefes. Boşalt. Çok iyi. Hazırsak yeni harekete geçiyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Ayaklarımızı sağ, sol e, pozisyonda açacağız. Hazırsak başlıyoruz. Aç. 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 Çok iyi. Nefesi unutma. Son kez. Dinlen. Hazırsak squat serisine geçiyoruz. Hareketi yan pozisyonda göstereyim, iyice algılamak için. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Kalçamızı geriye doğru ittik. Diz kapaklarımız parmak uçlarını geçmeyecek şekilde. Al nefes, boşalt. Al nefes, boşalt. Al nefes, boşalt. Çok iyi. Devam. Son beş, dört, Üç, iki, nefesleri unutmayalım. Son kez bekle. Esnet. Bırak. Çok iyi. Stretchinglerimiz bitti. Şimdi Özlem Hoca ile birlikte Pilates'e sizleri bırakıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar hanımlar. Fatma Hoca ile ısınmanızı bitirdiniz. Şimdi sizlerle kol, sırt ve göğüs çalışması yapacağız. Bugün sizler için çok güzel bir kol, sırt, göğüs çalışması hazırladım. Ben hazırım, sizler de hazırsanız ilk başta matlarımıza geçip başlayacağız. Bugün malzeme olarak lastik kullanacağız ya da terebant. Bu sizde bulunmuyorsa veya evlerinizde bulunmuyorsa buna benzer herhangi bir çorap olabilir, ince çorap olabilir veya buna benzer herhangi bir maddeyi kullanabilirsiniz. İlk başta ayaklarımızı şöyle paralel bir şekilde karşıya uzattık. Lastiği her iki tarafa eşit şekilde kalacak şekilde veya buna benzer evinizde ne bulunuyorsa şöyle ayak tabanlarının altına yerleştirdim. Çapraz bir şekilde lastiği kavradım. Kollar dik, hiçbir şekilde kırılmıyor. Derin nefes aldım. Her iki kolu arkaya doğru çekeceğiz. Alıyoruz derin nefes. Bir. Çok güzel. İki. Bunu yaparken sırtım dik. Kesinlikle kambur durmuyorum. Kollar bükülmüyor. Devam. Beş. Çok güzel. Altı. Lastiği çekerken nefesi boşalt. Yedi. Bravo. Sekiz. Çok güzel. Dokuz. On. Öne doğru gel, parmak uçlarını tut. Dinlen biraz. Tekrar hazırsak ikinci setteyiz. Aynı kurallar geçerli. Sırt dik, al derin nefes, boşalt. Bir. Çok güzel. İki. Bravo. Üç. Dört. Omurgasında sıkıntı olanlar, herhangi bir omurga problemi olanlar için bu seriler çok önemli. Kambur duruş için, omurga zayıflığı için. Devam. Son ikideyiz. Son. Öne doğru parmak ucunu tut. Kafayı kapat. Dinlen. Çok güzel. Şimdi lastiğin boyutunu hiç bozmadan hareketi bir sağ bir sol kol diye gireceğiz. Bu sefer kolları bükeceğiz. Derin nefes alıyoruz. Hafif daralttım lastiğimi veya çorabımı, ne kullanabilirsek. Derin nefes aldım. Sağ, sol. Çok güzel. Devam. iki, üç. Arka kolu çok güzel çalıştırıyor bu hareket. beş, altı. Önde al nefes, geride ver. yedi. Çok güzel. sekiz, dokuz, on. Evet. Bırak lastiği, salla kolları. Geriye doğru esnet.
Evet, hazırsak ikinci setteyiz. Derin nefes aldım. Sağ. Bir, iki, al nefes. Üç, dört, bravo. Beş, arka kolu çalıştırıp sıkılaştırıyoruz. Devam. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süpersiniz hanımlar. Kollarınız yoruldu. Çok normal. Geriye doğru esnet iyice. Öne doğru gel. Rahatlat kolları. Süpersiniz. Hazırsak lastiğimizi aldık. İkinci bir serimize geçeceğiz. Bunun için bağdaş pozisyonu kurabilirsiniz veya kelebek pozisyonu. Hangisinde rahat ediyorsanız. Sırtım dik tekrar. Lastiği şöyle orta sıklıkta tuttum. Her iki tarafa eşit şekilde kalacak. Kollar yukarıda. Derin nefes aldık. Nefesi boşaltırken lastik enseye doğru iniyor. Aldım derin bir nefes. Ver. Al derin bir nefes. Ver. Çok güzel. Başım dik, omurgam dik. Üç. Bravo hanımlar. Dört. Nefesi unutmayın. Beş. Çok iyi. Altı. Yedi. Bravo. Sekiz. Boşalt nefesi. Dokuz. Son. On. Süpersiniz. Hiç omurgayı bozmadan öne doğru kapan. Nefes al ver. Gel tekrar. Çok iyi gidiyorsunuz. İkinci setteyiz. Tekrar lastiği aynı eşit miktarda tuttum. Sağ ve sola eşit şekilde kalacak. Kollar yukarıda hiçbir şekilde bükülmüyor. Sırtımı geriye doğru şu şekilde kamburlaştırmıyorum. Dik. Al derin bir nefes. Ver. Bir. Çok güzel. İki. Devam. Üç. Al burada nefes. Aşağıda boşalt. Beş. Güzel gidiyoruz. Altı. Nefesi unutmayın. Yedi. Skapulalarımız çok güzel çalışıyor şu anda. Sekiz. Dokuz. Ve son. Süpersiniz. Kolları geride. Esnet. Biraz dinlendir. Evet. Öne doğru gel. Tekrar esnet. Burada derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan boşalt. Süpersiniz. Hazırsak diğer serimize geçiyoruz. Lastiği tekrar sağ ve sola eşit şekilde kalacak. Şöyle matın veya halının üzerine bıraktım. Dizlerimi hemen üstüne geçiriyorum şu şekilde. Sağ ve solda eşit kaldık. Sol tarafı bıraktık. İlk amaç sağa çalıştıracağız. Sol eli koydum bele. Derin nefes alıyorum. Kolu bükmeden omurgam dik. Alıyorum nefes yukarı doğru. Bir. Çok güzel. İki. Bravo. Üç.
dört, evet, beş. Şu an yaptığımız hareket kol sarkmaları için birebir hanımlar. yedi, sekiz, al burada nefes, yukarıda boşalt. dokuz, on. Çok güzel. Bıraktım hemen. Bu esnada nefes aldım. Direkt diğer kola geçiyorum. Bu esnada sağ kolum dinleniyor. Alıyorum derin bir nefes. bir. Omurgam dik. iki. Yaparken sağa sola dengem bozulmaması gerekiyor. dört. beş. Çok güzel. altı. yedi. Çok iyi gidiyoruz. sekiz. Kol aşağıda nefes al. Yukarıda boşalt. dokuz. on. Süperiz. Burada derin nefes aldın. Boşalttım. Sağ kolun ikinci setine geçiyorum. Diğer el belde. Al derin nefes. Boşalt. Çok güzel. iki. üç. Bravo. dört. beş. Nefes al ver. altı. Süpersiniz hanımlar. yedi. sekiz. dokuz ve son. Süpersiniz. Son bir nefes alıyorum. Sol kolu yapacağız ve bu seti bitireceğiz. Şu an kollarınızın yandığını hissedebiliyorum ama çok toparlanacak ve sıkılaşacak. Onun için antrenmanı kesinlikle yarıda bırakmayalım. Alıyorum derin bir nefes. bir. Süpersin. iki. Omurgam dik. üç. dört. Süper nefes. Boşalt. altı. yedi. Çok iyi gidiyorsunuz. sekiz. dokuz. Sonu yapalım. on. Süpersiniz. Salla kolları aşağıda. Esne yukarıya doğru, üst gövdeyi aç iyice, kollar esnesin. Sola doğru esne. Bu arada nefesleri unutma. Sağa doğru esne. Süpersiniz. Yavaşça kolları açtık. Tekrar lastiğimizi veya şu an elimizde ne bulunuyorsa, evde ne kullanıyorsak onu elimize aldık. Hareketi ilk başta arkadan göstereceğim size, daha açıklayıcı olacak. Tekrar bağdaş pozisyonu veya kelebek pozisyonu, hangisinde rahat hissediyorsanız. Onu kullandım. Lastiği iki tarafa eşit şekilde kalıyor. Yerleştirdim şu şekilde. Lastiği orta sıklıkta açtım, sabitledim ve burada bekliyorum. Ortada derin nefes aldım. Sağda boşalt nefesi. Al ortada nefes, solda boşalt. Devam et. iki. Çok güzel. üç. Devam. dört. Çok iyiyiz. beş. Evet. altı.
Yedi. Süpersiniz. Nefes. Sekiz. Dokuz. Boşalt nefesi son. On. Süpersin. Omurgayı kesinlikle geriye doğru bırakma. İkinci seri bu tarafa dönerek yapayım. Evet. Hazırsak tekrar lastiği aldık. Yukarıdayım. Sabit. Açtım lastiği orta sıklıkta. Derin nefes alıyorum. Sağda boşalt. Al ortada. Boşalt. Devam. Üç. Çok güzel. Dört. Devam. Beş. Şu an e, bu seansta yaptığımız hareketlerin çoğu kolun güçsüzlüğü olsun, sarkmalar olsun, özellikle bir yıldır hareketsiz kaldığımız için, sürekli evde oturduğumuz için omurga problemleri çıktı çoğumuzda. Bunlar için birebir hareketler. Onun için lütfen antrenmanları kaçırmadan yapın. Son, sola yaptım. Salla kolları. Derin nefes al ver. Bu esnada kolları dinlendir. Öne doğru esnet. Geriye doğru. Süper. Evet sevgili hanımlar, kol serimiz bitti. Şimdi sizinle beraber sırt ve omurga serisine geçeceğiz. Malzeme olarak küçük boy top kullanacağız. Malzemeniz elinizde yoksa e, herhangi bir koltuk yastığından e, yardım alabilirsiniz veya evde buna benzer hafif bir malzeme varsa bundan yardım alabilirsiniz. Hiçbirini temin edemezsiniz. Benimle hareketleri malzemesiz bir şekilde yapabilirsiniz. Yeter ki sırtımız ve omurgamız çalışsın. İlk başta öne doğru uzanacağız. Şöyle topu tam omur, üst karnın hemen üstüne bırakacağız. Şu şekilde yerleştirdim topumu. Evet. Eller önde. Dediğim gibi e, yastık veya buna benzer bir şey yoksa hiçbir şey kullanmadan direkt üst gövdeyi bırakabilirsiniz yere doğru. Elleri paralel bir şekilde önde. Derin nefes alıyorum. Nefesi boşaltırken kollar yukarı kalkıyor. Bir. Çok güzel. İki. Bravo. Üç. Devam. Dört. Al burada nefes. Boşalt. Beş. İyice skapulaları hisset. Altı. Devam. Yedi. Süpersin. Sekiz. Dokuz. On. Bravo. Geriye doğru esne, kafayı at geriye doğru. Al derin bir nefes. Boşalt. Al derin bir nefes. Boşalt. Son bir nefes al. Hazırsak ikinci setteyiz. Tekrar aynı pozisyondayım. Alıyorum derin nefesimi. Boşalt. Bir. Çok güzel. İki.
Üç. Süpersin. Dört. Ayak parmak uçlarım yerden kalkmıyor. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son setteyiz. On. Süpersin. Geriye doğru esne. Stretch yap. Bravo. Tekrar aynı pozisyona geleceğiz. Topumuzu veya evde bulduğum, kullandığımız yastıksa buna benzer hangi malzeme ise tekrar aynı şekilde üst karın bölgesine yerleştirdim. Eller yine aynı pozisyonda. Derin nefes alıyorum. Bu sefer bir sağ kol, bir sol kol çekeceğiz. Eller aşağıdayken nefes alacağız. Geriye doğru nefesi boşaltacağız. Derin nefes aldım. Al nefes, ver. Devam. iki, üç. Yaparken skapulaları açıyorum. dört, beş. Süper. altı. Şu an yaptığımız hareketler günlük omurga duruşumuza da çok iyi geliyor. Devam. yedi, sekiz, dokuz, sondayız. on. Elleri uzat, kafayı al geriye doğru. Derin nefes al. Aşağı doğru boşalt. Al yukarıda. Boşalt. Son. Al. Boşalt. Hazırsak hareketin son serisindeyiz. Derin nefes alıyorum. Sağ. Çok güzel. Sol. Devam. iki, üç. Ayak parmak uçları yerden kalkmıyor. dört, beş. Kürek kemiklerini iyice hissedeceğiz. altı. Devam. yedi, sekiz. Emin olun bu seanstan sonra sırt ağrılarınız da geçecek. dokuz ve son. Süpersiniz. Geriye doğru kalktık. Esne geriye doğru. Biraz dinlen. Nefesi boşalt. Omurgayı rahatlat. Süpersiniz. Evet sevgili hanımlar, hazırsak sırt e, seansımızın son hareketindeyiz. Öne doğru tekrar aldık. Üst bölgeye yerleştirdim. Eller yine aynı pozisyonda, ayak parmak uçları yerde sabit. Derin nefes alıyoruz. Nefesi boşaltırken bu sefer her iki kolu geriye doğru kalça yanına uzatacağım. Aldım derin nefes. Boşalt. Al derin nefes. Boşalt. Devam. üç. Çok güzel gidiyoruz. dört. Devam. beş. Bravo. altı. Sırtı hisset. Kürek kemiklerinin çalıştığını hisset. sekiz.
dokuz. Al son bir nefes. Boşalt. on. Yukarı doğru esne, kafa geride, al nefes. Önde boşalt. Al yukarıda nefes. Önde boşalt. Son. Al nefes. Önde boşalt. Hazırsak son setteyiz. Eller aynı pozisyonda. Aldım derin bir nefes. Ver. iki. Boşalt nefesi. üç. Bravo. dört. Devam. beş. altı. Çok iyi. yedi. sekiz. dokuz. Ve son. Süpersiniz. Geriye doğru esne. Öne doğru geldim. Bu esnada derin nefesler. Tekrar aynı pozisyondayım. Sol eli enseye koydum. Derin nefes aldık. Kapandık içe doğru. Ver. Al nefes. Ver. Bunu yaparken aşağı doğru esnediğim zaman sağ kolu kesinlikle bükmüyorum. Devam. Amacım şu an tamamen sol bölgedeki skapulayı, yani kürek kemiği dediğimiz yeri rahatlatmak. Son beş. Devam. altı. Al yukarıda nefes. Boşalt. sekiz. dokuz. on. Solu bıraktım. Sağa yerleştirdim. Al burada nefes. Boşalt. Çok güzel. Boşalt. Süper. Devam. üç. dört. Gördüğünüz gibi sol kolu kesinlikle bükmüyorum. beş. Devam. dört. üç. iki. Son. Geriye doğru bir streç yap. Belini ve omurganı rahatlat. Boşalt nefesi aşağıda. Çok güzel. Son kez öne doğru geldim. Tekrar aynı pozisyondayım. Sol koldan başlıyoruz. Öne içe doğru alacağız. Alırken esneyeceğiz ve açacağız yana doğru. Hazırsak benimle beraber başlayın. Al nefes. Boşalt. iki. Boşalt. üç. Boşalt. dört. Gün sonunda sırtınız rahatlamış bir şekilde günü bitireceksiniz. Devam. Son beş. Devam. dört. Boşalt nefesi. üç.
iki, bravo, son. Evet, solu yerleştirdim, sağdayız. Şu an yaparken veya ders esnasında egzersiz yaparken sırtınız, kollarınız veya omurganız çok zorlanmış gibi hissedebilirsiniz. Ama gün geçtikçe bizlerle beraber spor yaptıktan sonra omurganız güçlenecek, kollarınız güçlenecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Devam. Son beş, boşalt, al, boşalt. dört, üç, çok iyi, iki, son. Geriye doğru güzel bir streç. Yavaşça öne doğru geldim. Bağdaş veya kelebek pozisyonu kurabilirsiniz. Sizlerle beraber çok güzel bir dersi şu an geride bırakmak üzereyiz. Dersi bitirmeden önce güzel bir soğuma yapalım. Tamamıyla üst bölge çalıştık. Onun için üst bölgeyi çok güzel bir şekilde soğutup germemiz gerekiyor. Daha sonrasında e, herhangi bir hamlama veya kas ağrısıyla karşılaşmayalım diye. Buradayım. Derin nefes alıyorum. Nefesi verirken yukarı esne, boşalt. Al merkezde nefesi, solda boşalt. Al burada nefesi. Öndeyiz, kafa içeride. Al nefes geriye. Bırak kolları. Salla buradan. Evet. Sol kolu aldım hemen paralel bir şekilde. Sağ kol alttan geliyor. Gerdim. Nefes alışverişi burada devam ettiriyorum. Al nefes. üç, iki, son. Bravo. Şimdi sağdayız. Aldım sağ hemen yana paralele. Solu alttan geçirdim. üç güçlü nefes. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Süpersin. Geride skapulaları küçük küçük gereceğiz. Bu esnada kesik nefesler vereceğiz. Aldım geriye. Sırtım ve omurgam dik. Nefes. Son üç, iki ve bir. Süpersin. Sağ kolu sol dize aldım. Paralel değilim. Derin nefes alıyorum. Burada ger, beklet. Üç güçlü nefes. Al, ver. Son üç. Çok güzel. iki, son. Değiştiriyorum kolları. Al burada derin nefes. Boşalt. bir, Al, ver. iki. Al, ver ve üç. Çok güzel. Kollar paralelde. Derin nefes aldım. Öne doğru gel. Omurgayı iyice esnet. Kafa kollarının içinde. Üç güçlü nefes istiyorum. Al burada. Boşalt. Al. Boşalt. Son. Al. Boşalt. Süpersin. Geriye doğru geldim. Tekrar derin nefes aldık. Geride boşalttık. Beklet. İyice üst gövde açılsın ve gerilsin. Derin nefes alıp vermeyi unutma. Süpersin. Yavaşça aç kolları yana. Hafif baştayız. Başı biraz gereceğiz. Sağdayım. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyorum bu esnada. Seans başında lastikle çalıştığımız için boyun kaslarınızda da ağrı hissetmeniz çok normal. Yarın veya diğer günler. Bunda da hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Boyun kaslarımız zayıf olduğu için ağrı hissetmemiz çok normal olacak. Çeneyi geride ger. Elleri al başın üstüne. Öne doğru ense kaslarını iyice aç. Süpersin. Üç güçlü nefes alacağız. Al. Ver. Al. Ve ver. Al. Ve ver. Evet sevgili hanımlar, bugünkü seansımızın sonuna geldik. Bildiğiniz üzere artan vakalardan dolayı spor salonları kapandı. Şu an sizlerle salonda birebir ders yapmıyor olsak da İpekyolu Belediye'miz sayesinde online spor salonu projesiyle beraber bağımız kopmadan burada tekrar sizlerle beraber kaldığımız yerden spora devam ediyoruz. Öncelikle bu imkanı bize sunduğu için İpekyolu Kaymakamı ve İpekyolu Belediye Başkanı Sayın Sinan Aslan'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haftaya bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İpekyolu Belediyesi sporlu günler diler. Hoşça kalın.
İpekyolu Belediyesi.